Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıkların Ağustos ayı içerisinde neler yaşayabileceğini hep birlikte bakacağız. Oh. Balıklar. Eğer kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve eleştirilerinizi belirtmeyi unutmayın. 3 rakamıyla başlayalım. Bazı dualarınızda hani iyisini dilersiniz ya, bunun o 3 rakamı içerisinde gerçekleşecek bazı dualarınız var. Bunun bir kısmı sıkıntılı, 3 tanesi aydınlık, temiz haberler halinde. Bir eşya taşımanız gündeminizde, ani bir şekilde bir eşya taşıma işiniz var. Gitgeller yaşadığınız bazı konular var. Özellikle özel hayatınızla ilgili bir U dönüşü yapmak zorunda kalacaksınız. Balık ve yükselen balıklar olarak. Her şey güzel giderken ne oldu da U dönüşü yapacağız diyeceksiniz ama aslında o güzel giden şeyin arkasındaki, perde arkasındaki şeyi göreceksiniz. Ve bir yerde bekliyorsunuz ama bekleme süresi de bir yere kadar olacak ve siz tamamen hayatınızdan çıkarmaya karar vereceksiniz bazı şeyleri. Burada bir yol ayrımı var. Bir kısım insanlarla sırtınızı dönmüş, ayrıma gitmişken tekrardan kaybettiğiniz şeyleri elde etmeye çalışacaksınız aynı zamanda. Bu vakitsiz yapılan bir iş olduğu için sizin kayıplarınız biraz büyük olacak. Ama manevi anlamda hani derler ya, her belanın bir dersi vardır. Siz böyle bir ders sürecinden geçiyorsunuz balıklar olarak. İletişim konusu sizi sıkıyor. İnsanlarla iletişim kurmak istemiyorsunuz. Hatta uzak durmak istiyorsunuz. Fakat etrafı, işiniz gereği bu tür şeylerden uzaklaşamıyorsunuz. Kafanızdaki soru işaretleri bayağı büyüyor. Gerçek bu mu yoksa benim gördüğüm rüya mı sorusunu çok sık soracaksınız. Aslında duygusal tarafınıza yenik düştüğünüz bir dönemdesiniz. Mantıksal olarak bunu yapmamanız gerektiğini de biliyorsunuz. Sadece siz kalbinize yenik düşüyorsunuz. Burada kısa yolculuklar yapmayı düşünüyorsunuz ama buna fırsatınız olmayacak. Belki yapsanız kafanız daha rahatlar. Bir eşya girişiniz var. Pardon, iki tane eşya girişiniz var. Bunun da sıkıntılı bir şekilde gireceğini gösteriyor buradaki görüntüler. Bir şey olacak. Hani derler ya, bir yerde birisi bam telinize basacak ve siz hani evi bile ortadan ikiye ayırabilirsiniz. O derecede keskin bir kılıç gibi karar alacaksınız. Bunun bir tarafı sizi keserken bir tarafı da karşınızdaki kişiyi kesecek. İki taraflı bir bıçak gibi yaralanacaksınız.
Diyeceksiniz ki bu kadar kötülük tellalı niye oluyorsunuz? Değilim. Sadece görüntüler bu kadar net verilirken dil durmuyor ki gerçekleri söylüyoruz mecburen. Bedensel olarak bazı sinirlerden dolayı sıkışmalar yaşıyorsunuz. Bu bedeninizi kitlemeye kadar varacak. O yüzden sağlıktan konusunda tedbir alsanız iyi olacak. Bir konuda adağınız var, aydınlığa çıkmış, adağınız gerçekleşecek. Ama dedim ya, geçmişteki dilekleriniz biraz sıkıntılı. Şey var. Hani biz her şeyin hayırlısı deriz ya, hayırlısı aslında bu dünya için değildir. Hep öbür dünya içindir. O yüzden bu dünyadaki sıkıntılarınız hep bu hayırlısını dilemekten dolayı kaynaklanıyor. Bir şeyi seçerken, dilek dilerken bile, insanın kafasındayken bile hayırlısını demek belirsize atmak demek bir yerde. Siz belirsizlikte kalmayın. Bence daha net cümleler kurun. Hayattan ne istediğiniz konusunda daha net cümleler kurarsanız bu dönemi daha rahat atlatırsınız. Çünkü ya öyle olursa böyle olur kelimesini kullanmak size hep zarar verdi. Bundan önceki dönemler için de geçerli. Hayatınızdaki kişileri atmak için ya şunu yaparsa atacağım, şunu yapmazsa atmayacağım dediğiniz şeyler var. Bunların hepsi zarar. Aslında siz mantığınızı çoğu zaman susturan kişilerdensiniz. Balıklar duygusaldır derler ya, balıklar mantıklarını susturan kişilerdir. Normalde bilirler, sezgileri de kuvvetlidir. Fakat mantıklarını susturdukları için, kalben bu beni rahatlatacak diye düşündüğü için genellikle de darbeyi kalbinden yerler. Duygusallığından, merhametinden, o yüzden kendilerinin kullandırılmasına izin vermekten yerler. Siz de böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Kuşun kanadında temiz bir haberiniz var. Devlet dairesiyle ilgili bir temiz haber size gündeminizi değiştirecek, gerçek hayatla yüzleştirecek biraz olsun. Bu konuda kuşun ağzındaki haber size arkası arkasına kısmetin akmasını, para kısmının yeniden sizin hanenize dönüş yapmasını sağlıyor. Bazen bir musibet bin nasihatten hayırlıdır derler ya, bu dönemdeki yaşayacağınız bir trafik kazası sizin hayata bakış açınızı değiştirecek arkadaşlar. Bu umarım çok hafif atlatırsınız. Ama dikkatli olmanızda, trafik konusundaki hassasiyetinizi biraz daha artırmanızda fayda var. Bu biraz sıkıntılı gözüküyor sizin için. Diğer taraftan Ağustos'ta balık ve yükselen balıkların alacakları haberler, terfiler var. İş konusundaki bir terfi sizin gündeminizi değiştirebilir. Hatta şehir değişikliğine gidebilirsiniz. Hanenizin içerisinde 3 kişi oturmuş, aydınlık, temiz bir konuşma var burada. Bu sizi mutlu edecek bir konuşma. O aile sıcaklığını her zaman bulamıyorsunuz belki. O yüzden bu sıcaklığı bulmak sizi mutlu etmiş gözüküyor. Dışarıdaki olan bazı olaylar, bir ziyaret yeri gözüküyor arkadaşlar size. Yani bir tarihi cami mi dersiniz, bir ziyaret merkezi mi dersiniz, böyle bir yere gidişiniz gözüküyor. Niyetinizi almışsınız, bunu mutlaka gerçekleştirecek gibi gözüküyorsunuz. Yanınızda bir kişi daha var, onunla birlikte gidiyorsunuz. İki tane balığınız, kısmetiniz arkası arkasına geliyor. Bazı konularda tedbirli davranmak, iş konusunda eğer bir imzayı atıyorsanız bunun önünü arkasını araştırarak yapmak sizin kazançlı çıkmanıza sebep olacaktır. Hayatınıza dışarıdan girmeye çalışan bir kişi var. Sizi daha uzun süredir beri takibi altında. Eğer bekar bir balık burcuysanız böyle bir kişiyle tanışma şansınız var. Eğer evli bir balık burcuysanız iş konusundaki fırsatlar sizin ev değişikliğine, hatta şehir değişikliğine sebep olabilir. Bu da yeni kapıların açılmasını sağlayacaktır. Çift kısmetli olduğunuz bir dönemdesiniz ama aynı zamanda da sınanma dönemindesiniz. Maddi anlamda kısmetleriniz varken manevi anlamda bazı sınavlardan geçiyor oluyor gözüküyorsunuz burada. Ağustos ayı size iyilikler, sağlık ve mutluluk getirsin. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.